Arkadaşlar selam. Bugün klasmanda bir maçla sizin karşınıza geldim kardeşlerim. Ee, bir takipçimiz demiş ki bize, abi demiş full zencilerden bir ilk on bir kur ve bu maçı kazan. Kazanamazsan da demiş en kadrodaki demiş en düşük puan alan oyuncuyu sil demiş. Haydi bakalım bir geçelim bakalım. Klasmandaki rakibimiz geldiği zaman tekrardan karşınızda olacağım. Rakibimiz geldi kardeşlerim, üç çizgi gösteriyor. O da bizim gibi üçüncü klasmandan bir arkadaş. üç bin iki yüz kırk beş kolektif güç. Abi ne yaptın ya? Bize mi denk geldin zenci maçında ya? Yapma kardeşim, etme. Allah razı olsun.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Abi bu kadro ne yapacağız biz? Dayı o kadro da yakıyor ha. İki stoper, iki dost. Bunlara da derin çizgi vermiştir büyük ihtimalle. Yapma Rudiger, etme kardeşim. Yapma kardeşim ya. Rudiger'imiz düşüşte gelmiş. Mecbur orada Upamecano oynatacağız. O yükselişte Allah'tan. Samuel Eto'muz falan da iyi. Haydi bakalım geçelim maçımıza kardeşlerim.
Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Top rakibimizden başlıyor arkadaşlar. Eto ile şöyle bir kapatmamız lazım. Rakibimiz dişli. Kunde indirdi Ronaldinho. Eto. Neymar kardeşim koş koş alsana o topu. Niye bekliyorsun? Patrick Vieira. Dembele ile geliyoruz. Osman Dembele. Aç şöyle bir. Mbappe vur kardeşim. Vuramadık. Yapacak bir şey yok kardeşim. Geri gel. Geri gel. Upamecano. Upamecano'muz var. Rahat olacağız. Thuram indirdi. Osman Dembele. Dembele attı. Eto. Neymar. Neymar vurdu. Schmeichel. Mbappe vur oğlum. Kale kale. Kale kale tuttu. Of be Ronaldinho, bir rovaşata denemesi yaptık ama gol olmadı kardeşim. Hop Mbappe. Mbappe indir. Upamecano sen indir kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hadi haydi haydi. Osman Dembele. Dembele açtı. Eto vurdu. O da gol olmadı. Rakibimiz uzaklaştırdı. Kunde indir. Patrick Vieira. Ronaldinho neredesin? Thuram. Bir Dembele daha yapalım. Dembele açtı. Oğlum vur be vur be kardeşim vur. Bize geliyorlar abi, geliyorlar. Upamecano. Cristiano Ronaldo offside'da değil mi? Offside, offside, offside. Haydi güzel güzel güzel. Arkadaşlar iyi başladık maça ama gol bulamadık da. Bakacağız neler olacak, göreceğiz kardeşim. Siz bizi zenci kadrosuyla gördünüz, civata sandınız herhalde. Mbappe indir oğlum. Eto. Eto geriye doğru bir atabilseydin kardeşim çok iyi olacaktı. At şuradan Mbappe. Mbappe ile geliyoruz. Mbappe ve bir sıfır. Attık kardeşlerim, attık attık attık.
Hadi bakalım. YouTube CacaReis. Thuram. Dembele neredesin? Kardeşim Dembele'ye attım ama başka yere gitti. Atma abi oraya. Abi oraya atmayacaktın ya. Yanlış yaptın. Lan, lan bırakma. Upamecano ne yapıyorsun kardeşim? Kunde helalim var kardeşim Kunde ya. Haydi bakalım bize zencilerin güçlerini gösterin. Oosterwolde de kadroda yer buldu arkadaşlar. Sol bekim yoktu. Yapacak bir şey yok valla. Mecburunu oynatacağız. Patrick Vieira indir. İndiremedik. Oha Figo. Bir rovaşata denemesi de rakipten geldi kardeşim. Şunu hemen iptale basayım ben bir. Uzun zamandır hızlı kontratak oynamıyordum. Bugün hızlı kontratakla başladık. Eto indirebilir misin? İndiremez bence. Aha indirdi. Mbappe. Mbappe at şuradan Neymar'a, geçmedi kardeşim ya. Figo. Figo kaçacak. Kaçacak o kaçacak. Ben biliyorum onu. Hop Thuram. İyi müdahale. Thuram'dan güzel müdahale geldi kardeşlerim. Thuram şurayı bir kapat oğlum. Carlos. Cristiano Ronaldo. Upamecano. Eto. Eto bir kaç bakayım oğlum. Helalim var lan. Bir de pas at oradan. Atamadık ya. Kardeşim atamadık. Mecburiyetten Mbappe'yi bekte oynatıyor. Ay şeyde O O S'de oynatıyorum kardeşlerim. Ne yapayım yani? Başka yok. Upamecano. Eto. Neymar attı Mbappe. Mbappe'den Osman Dembele. Dembele açtı. Eto vurabilir mi? Vuramadı. Haydi bakalım Thuram, sen kapatmalısın onu. Upamecano. Upamecano bugün ne oynuyor la? Palmer. Oo, Kunde. Konate. Kunde diyorum adama ikidir. Oosterwolde neredesin oğlum? Senin taraftan geliyor bak rakip kütür kütür. Oosterwolde yapma kardeşim. Al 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 al. Aldık aldık aldık. İlk yarımız bir sıfır bitti. İkinci yarıyla tekrardan karşınızda olacağım kardeşlerim. Haydi bakalım Eto. Şöyle attık Ronaldinho. Ronaldinho'dan bir daha Eto yapayım dedim, geçmedi. Patrick Vieira geri gel. Bellingham. Aslında Bellingham'ı almayı düşünüyordum ama Bellingham zenci değil abi dersiniz diye almadım kardeşlerim. Eto indirebilir misin? İndirdin. Ronaldinho neredesin be oğlum? Neredesin? Bellingham Cristiano Ronaldo yapacak. Helal lan Thuram. Ronaldo ile vurdurmadık. Upamecano. Güzel müdahale. Haydi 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 haydi. Allah'a şükür çok güzel gidiyoruz kardeşlerim. İnşallah bir gol bol yemeyiz.
Mbappe şurayı bir kapat bakayım. Ronaldo ile bir gol atacakmış gibime geliyor rakibimiz. Menian. Hemen uzaklaştırdık. Neymar alabilir misin? Alamadık ama Ronaldinho aldı. Al oğlum onu. Alamadık. Gene alamadık. Kardeşlerim gene alamadık. Bu dizilişte klasman mı kasılır ya? Turam çok iyisin. Eto bir aşağı indirirsen. Osman Dembele. Eto. Dembele. Dembele'ye bir gelseydi kardeşim var ya yok ederdim orayı. Yok. Patrick Vieira. At lan at. Hop bir daha uzaklaştıralım bakalım kardeşim. Ronaldinho. Abi bizim top gidiyor geliyor bir şeyler oluyor ya. Şurayı kapatmamız lazım. Patrick Vieira. Eto. Attık Ronaldinho'ya. Ronaldinho ile geliyoruz. Ronaldinho ve iki sıfır kardeşlerim. iki sıfır oldu. Maçın hakimiyetini bir tık daha aldık elimize. Zencilerin gücü adına. Haydi bakalım. Neymar. Attık tekrar o. Burada kim vardı? Osman Dembele. Dembele alır mısın? Alamadık, alamadık, alamadık kardeşim ya. Turam kapat orayı. Helalim var. Mbappe. Mbappe'den önce Cannavaro. Matthews. Turan buraya gel. Kapat burayı. Helal kardeşime. Güzel kapattık hemen orayı. Turam. Eto neredesin Eto? Al oğlum be. Bir alsan onu var ya neler yapacağız. Neler neler yapacağız kardeşim ya. Sen alamıyorsun ki ama. Oraya atacak. Aşağıya atacak. Heh. Turam aldı. Oradan Osman Dembele. Dembele'den önce Xavi. Xavi'nin ne işi var kardeşim orada ya? Onu Dost'la mı oynatıyor acaba? Konate kapat. Helal kardeşime. Menian da bugün iyi kurtarıyor ha. Eto indiremez bence. İndiremez abi ben biliyorum. Malımı biliyorum. Malımı. Ronaldo. Bellingham. Kunde kapat oğlum. Helal lan Menian. Abi bizim yüz beşlik Schmeichel'dan daha iyi bu ha. Bizim yüz beşlik Schmeichel hiçbir şey yapamıyor. Her topu yiyor kardeşim, böyle olmaz ki ya. Carlos'a bir Ronaldo ile orta açacak. Turam helalim var kardeşim. Neymar alır mısın? Al al be al be kardeşim. Aha Eto. Neymar'a doğru at. At be kardeşim. Niye atmıyorsun ya? Oosterwolde. Eto. Neymar'la geliyoruz. Neymar. At lan. Aha. Abi kırmızı kart yedik ya. <laughs> Tüh be. Aha sarı.
Ulan ülke takımı gol yiyor.
Ha sarıymış sarı. Güzel güzel <laughs> olsun. Ben şuta basmıştım kardeşlerim ama vurmadı. Ondan sonra da kendisi otomatik kaydı. Yapacak bir şey yok.
Konate indirdi. Mbappe. Attı Eto'ya. Eto'dan Neymar yapayım dedim ama olmadı kardeşlerim. Xavi. Xavi ile hareket hareket yapıyor. Hareket yapma. Kırarım belini ha. Kıramadım. Bir daha vurayım la. Bir, bircik daha vurayım mı la abi? Abi bircik daha ver be. Bak sen zengin bir abiye benziyorsun. Biz burada zencilerle oynuyoruz. Ve maçımız bitti kardeşlerim. Vallahi maç bitti. iki sıfır kazandık. Bu challenge'ı da yenilmeden geçirdik. Gene bir oyuncu silmiyorum kardeşim. Gene bir oyuncu silmiyorum. Bu arada kardeşlerim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Beğen atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Güzel bir videoyla karşınıza geleceğiz inşallah. Bakacağız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.